doksan iki yaşındaki emekli bir hemşire İstanbul Beşiktaş'ta tek başına yaşıyordu. Yardımcı olması için bir bakıcı tuttu kendisine. Ama o bakıcı talihsiz kadının kabusu oldu. Yaşlı kadını döven bakıcı duruma müdahale eden komşulara da pişkince yanıt verdi.
Acımadan vurdu.
Hey, ne yapıyorsunuz siz? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Polis arayın çabuk.
Komşular ayağa kalktı.
Bilmiyorum. Kızı herhalde.
Şiddet mağduru doksan iki yaşındaki bir hemşire, İstanbul Beşiktaş'ta yaşayan Semahat Lenk bakıcı kurbanı oldu.
Polis arayın, kameraya çekiyorum. Allah kahretmesin. Mahvetti kadını.
Üstelik tüm bunlar camın kenarında oldu. Dayak seslerini duyan komşuları olaya müdahale etti.
Mahvetti yaşlı kadını. Ne yapıyor? Hayır, polis arayın lütfen.
Bakıcı yapılan uyarılara pişkince cevap verdi.
Çok kötü bir şekilde vurdu. Kafasını vurdu, kafasını yardı. İşte bütün herkese meydan okudu. Polislere.
Polis talihsiz kadını kurtardı. doksan iki yaşındaki emekli hemşire hastaneye kaldırıldı. Gözaltına alınan bakıcı ise tutuklandı.